Şu ortalığa bakın!
Nereden geldik buraya bilmem ki. Hadi gidelim buradan bir an önce.
Nasıl gideceğiz? Her taraf savaş alanı gibi.
Allah kahretsin, bizi getiren arabayı görebiliyor musun?
Burada yok.
Ben de göremiyorum.
Bay Nejat, buyurun arabaya.
Evet. Ne diyor bu?
Arabaya binin diyor.
Bizi getiren araba bu değil.
Hadi yallah yallah!
Adamları hiç gözüm tutmadı Nejat Bey.
Benim de, benim de aslanım.
Ee, nereye gidiyoruz? Burası bizim otel yolumuz değil ki.
Evet, doğru söylüyor Nihat Bey. Nereye gidiyoruz biz?
Bilmiyorum ki. Burası bizim otel yolumuz değil.
Kızım, sen bir sor bakalım nereye gidiyoruz?
Pardon, biz nereye gidiyoruz?
Sus, konuşma, sus!
Hey, nereye gidiyoruz be?
Evet.
Şahin Bey geldi efendim.
Güzel. Bekliyorum.
Peki efendim.
Şahin Bey geldi efendim.
Buyursunlar.
Buyurun Şahin Bey.
Merhaba Müjgan Hanım.
Merhaba. Hoş geldin. Eh, niye ayaktayız? Otursana Şahincim.
Nasılsın?
Pek iyi değilim Şahincim.
Ee, her şey çok iyi görünüyor. Sen de hala eskisi kadar güzelsin.
Keşke her şey göründüğü kadar güzel olsa.
Acele gelmemi istedim, bir derdi mi var?
Hı hı.
Nedir?
Nejat. Nejat'tan iki gündür haber alamıyorum.
Anlamadım. Kocam burada değil mi?
Hayır. İş görüşmeleri nedeniyle yurt dışına gitti. İki gündür de irtibatımız kesik. Beni aramadığı gibi şirketi de aramamış. Ben de ulaşamıyorum. Cep telefonu kapalı.
Peki Nejat bu iş seyahatine yalnız mı çıktı?
Hayır. Bildiğim kadarıyla pazarlama müdürü, sekreteri, tercümanı, hatta korumasıyla birlikte gitti.
E güzel. O zaman diğerleriyle irtibat kursaydınız.
<laughs> Aramadığımı mı sanıyorsun Şahincim? Hepsinin telefonu aynı. Cevap vermiyor. Hiçbirine ulaşamadım. Aklıma türlü türlü kötü şeyler geliyor.
Neler geliyor mesela?
Bilmiyorum. Ama birlikte bir kaza geçirmiş olamazlar. Kocam tanınmış bir iş adamı. Öyle olsa bunun haberi çok çabuk gelirdi. Yanlış düşünmüyorum değil mi Şahin?
Haklısın.
Kocamı çok iyi tanırım Şahin. Yirmi senelik karısıyım. İki eli kanda olsa arardı beni. Başı dertte onun. Lütfen, lütfen bana yardım et. Bul onu.
Merak etme.
Bir saniye.
Rahatsız ettiğim için özür dilerim efendim, sormamıştım ama...
İyi etmişsin benim düşünceli kızım. Bırak. Sen de işine bak.
Peki efendim.
Hiç istemiyordum bu kış günü seyahate çıkmasını. Müdürlerin gitsin, genel koordinatörün gitsin dedim ama dinletemedim ki.
Nereye gitmişlerdi?
İsrail'e.
Orada savaş var.
Evet. Ben de bu yüzden endişeliyim ya.
Haklısın, tatsız bir durum.
Sence ne olabilir?
Emin değilim. Ama kaçırılmış olabilirler.
Ne?
Evet, yaşamları karşılığı büyük bir fidye isteyebilirler.
Aman Allah! Olamaz.
Alo?
Merhaba tatlım. Hazır mısın?
Aa, saçmalama, daha banyodayım.
Banyoda mı? Demek banyodasın ha? Keseye ihtiyacın var mı?
Deli. Bir buçuk saatten önce de hazır olamam.
Ne yapmayı düşünüyorsun?
Bekleyeceğiz.
Bekleyecek miyiz?
Evet, şimdilik bir şey yapamam.
Kurtarma timin var. Yanılmıyorsam bu timi kurmanda Nejat sana çok büyük destek olmuştu.
Evet Müjgan. Ama tahmin ettiğim gibi ise elimdeki ekip bu operasyon için yetersiz.
Desene, polise haber vermekten başka çaremiz yok.
Yok hayır. Asla polise bildiremezsin. Bu onların sonu olur.
Peki ne yapacağız o zaman?
Kısa zamanda yeni bir ekip kuracağım.
Buna zamanımız var mı?
Yok. Ama başka çaremiz de yok.
Nasıl ama?
Harika.
Ee, ne zaman biter bu?
İstediğin zaman.
Hadi gidelim o zaman.
Gidelim de ne oldu, telefon ettin mi?
Az önce konuştum. İki saatten önce hazır olamam dedi.
Bırak da oğlum, biraz şurada dalgamı geçeyim ya.
Ya sıkıldım ya. Hadi gidelim, biraz da karate salonunda oyalanırız.
Tamam o zaman üstümü değiştireyim, sonra gideriz.
Verdiğim isimleri toparlayabildiniz mi?
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Evet.
Arşiv kasetlerinden aktarıp bilgisayara geçtik efendim.
İyi, seyredelim o zaman.
Buyurun.
Ahmet Gergin, pilot. Numarası bin altı. İki üstün hizmet madalyası almış. Kodu hızlı.
Murat Güçlü, Komando, çavuş numarası K bin on bir. Cesaret madalyası almış. Kodu Cesur. Oktay Demir, Komando, bomba uzmanı, numarası K bin on üç. İki üstün hizmet madalyası var. Kodu Valentino. Ata Atakır, makine ve motor uzmanı, numarası M sıfır yedi yüz yetmiş yedi. Kıbrıs çıkarmasından madalyası var. Kodu Profesör. Fatih Hürkan, Komando, harita ve harekat subayı, numarası S bin yedi. İki üstün hizmet madalyası ve NATO Birleşik Devletler nişanı var. Kodu Yakışıklı. Alaaddin Tatlı, Komando, numarası K bin on yedi. Uzak Doğu sporları ile ilgileniyor. Kodu Tek Göz. Çağdaş Karasu, Komando, numarası K bin on sekiz. Uzak Doğu sporları ve dağcılık uzmanı. Kodu Dağcı.
Buyurun.
Hı. Teşekkür ederim. Hepsi birer kahramandır. O gün onlara ihtiyacım olduğu gibi bugün de var. Adres tespiti yapıldı mı?
Evet efendim.
Güzel. Onları bulup tebligatı vereceksiniz. Zamanımız yok. on iki saat sonra hepsi burada olacak.
Tabii. Emredersiniz.
İmdat! İmdat! Hırsız! Tutun şunu!
Ne oldu?
Çantam çaldı.
Çantanızı mı? Hop, gel bakalım.
Buyurun hanımefendi.
Çantanız.
Gözün kör olmasın senin. Ne istedin benim çantamdan?
Özür dilerim hanımefendi. Çok özür dilerim.
Ben bunu ne yapayım? Çantamı istiyordum ben.
İkisini de getirdik hanımefendi.
Size nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum. Çok sağ olun.
Hiç önemli değil efendim.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz, rica ederiz.
Çok sağ olun.
Ben ne giyeceğim ya? Tamam. Nereye gideceğimizi söylediler mi?
Yo.
Hay Allah, sen ne giyeceksin peki?
Ne bileyim, giyeceğim bir şeyler.
Ya.
Bırak şu şımarıklığı da giyin artık. Baloya gitmiyoruz ya. Herhalde bir yerde bir yemek yer, sonra da kulübe falan gideriz. Hadi sallanma da giyin.
Dikkat! Hazır mısınız? Birbirinize fazla sert girmeyin. Sportmence bir dövüş olsun. Hacme!
Daha sert. Daha sert. Hareket et.
<laughs> Sevdim bunu. Bana bir rakip çıktı ha?
Taş kafa kaşınma. Alaaddin, taş kafa kaşınıyor.
Gel.
Hayır, sen onu bana bırak.
Gel yavrum.
Su nasıl acaba?
Güzele benziyor, bir bak istersen.
Oo, su çok soğuk.
Soğuk mu? Hı hı.
Soğuk.
Ne dersin, buradan çıkınca bowling'e gidelim, biraz atış yaparız.
Tamam, benim için de iyi olur.
Tamam.
Hazır mısınız?
Oz.
Dostça bir müsabaka olsun.
Oz.
Sportmence.
Oz.
Birbirinize sert hareketlerden kaçının.
Oz.
Hacme.
Biraz önce aklın kesmiyordu ama sana sürprizlerim var.
Göreceğiz tekmelerini.
Kim bu kapak kafalı?
Ona taş kafa Murat derler. Bizim birliğin çavuşuydu.
Yok ya.
Bu sefer kızdım ama.
Taş kafa, kafanın sertliğini görelim.
Senin çavuşun durumu kötü. Kurt kapanından kurtulması biraz zor.
Peşin hükümlü olma. Ona taş kafa derler.
Çağdaş, durdur onları, işi azıttılar.
Bir şey olmaz. Ona taş kafa derler.
Gördün mü?
Vay be.
Boşuna taş kafa demiyoruz ona.
Tamam yeter, pes, vurma bana artık.
<laughs> Bana taş kafa derler.
Hadi yallah.
Aç kapıyı.
Neredeyiz biz? Niye getirdiniz bizi buraya?
Cevap verme onlara, çık dışarı sen!
Ah!
Hadi git yemekleri dağıt.
Bizi niye tıktınız buraya? Söyleyin, ne istiyorsunuz bizden? Ben evli barklı bir adamım. Karım, çocuklarım var benim. Anlıyor musunuz? Her şeyimizi aldınız. Telefonlarımızı kestiniz.
Çekil!
İki gündür bizi aç bıraktınız.
Bırak! Bırak!
Konuşun!
Aa, çekil!
Konuşun be! Konuşun! İki gündür bizi aç bıraktınız. Konuşun! Konuşun be!
Yeter.
Konuşun! Konuşun!
Daha fazla harap etmeyin kendinizi Nihat Bey. Mehmet oğlum.
Buyurun efendim.
Kaldır Nihat Bey'i yerden.
Emredersiniz efendim. Nihat Bey, sakin olun. Hadi kalkın. Tamam, sakin olun. Kalkın. Oturun.
Hem konuşsalar ne fark eder? Tercümanımı, sekreterimi ayırdılar bizden. Az önce onların da isyankar seslerini duyduk. Aslanım dillerini biliyor. Söylediklerine cevap alabiliyor mu? Konuşmuyorlar işte.
Konuşmalılar Nejat Bey. Konuşmalılar. Sabrım kalmadı artık. Sinir sistemim bozuldu. Beni öldüreceklerse öldürsünler. Dayanamıyorum. Anlıyor musunuz? Dayanamıyorum.
Biraz daha sabırlı ol Nihat Bey. Eğer öldürmek isteselerdi, kaçırdıkları gün öldürürlerdi bizi.
Peki niye kaçırdılar bizi? Niyetleri ne?
Bilmiyorum. İçimdeki his, bizi kaçıranların iki hafta önce de tırlarımızı kaçıranlar olduğunu söylüyor.
Neler söylüyorsunuz? Eğer bu doğru çıkarsa durumumuz daha da vahimleşir. Lütfen bir şeyler yapın Nejat Bey, lütfen.
Ne yapabilirim ki?
Siz bizim patronumuzsunuz.
Patronluk burada sökmüyor Nihat Bey. Gördüğünüz gibi muhatabım bile yok. Çaresizim, bekleyeceğiz. Hadi gelin de yiyin bir şeyler.
Ne yiyeceğiz? Yiyecekleri bir şeye benzemiyor ki.
Belki tadı tuzu yok ama yaşamak istiyorsanız yiyeceksiniz. Hadi gelin de yiyin. Hadi Mehmet oğlum, al yemeğini.
Teşekkür ederim efendim.
Burada nöbetçi olacak.
Baş üstüne ağız.
Sen burada kal. Aç.
Kimdi bu?
Bilmem.
Kimdi bunlar Nejat Bey?
Bilmiyorum.
Geliyorlar, konuşmuyorlar Nejat Bey. Çıldıracağım Nejat Bey.
Sakin ol, sakin ol. Sakin ol.
Nejat Bey, su ister misiniz?
Sağ ol.
Patron hanginiz?
Benim.
Hadi Bay Nejat sen sen kalk.
Ne var?
Gel benimle.
Nereye
Soru sormak yok.
Nereye götürüyorsunuz?
Hey! Yürü!
<laughs> Bay Nejat. Merhaba büyük patron. Buyurun.
Kimsiniz?
<laughs> Sahi, kendimi size tanıtmayı unuttum. Ben bu örgütün başı Hans Schroeder.
<laughs> Ya, nihayet buraya getiriliş nedenimizi öğrenebileceğiz. Ne istiyorsunuz bizden?
<laughs> Para Bay Nejat. Para.
Para mı?
Evet, hem de çok para. Anlat.